Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent, Şükran Günü'ne kadar Çin'le nadir toprak elementleri anlaşması yapılabileceğini açıkladı. Bessent, Çin'in orduyla bağlantılı A B D şirketlerinin nadir toprak elementlerine erişimini kısıtlayacağı yönündeki haberleri ise yalanladı.
Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki nadir toprak görüşmelerinde ilerleme sağlanıyor.
Uh, we expressed our concern.
Yeni açıklama Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Scott Bessent'tan geldi. Bessent, anlaşmanın Şükran Günü'ne kadar tamamlanabileceğini duyurdu.
Sanctions being We also expressed our regret that.
Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanı Bessent, geçtiğimiz günlerde Kore'de bir araya gelen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in görüşmesinin ardından Pekin'in anlaşmaya bağlı kalacağından emin olduğunu söyledi. Hazine Bakanı ayrıca Wall Street Journal'da yer alan ve Çinli yetkililerin orduyla bağlantılı A B D şirketlerinin nadir toprak elementlerine erişimini kısıtlamayı planladığı yönündeki haberi de kesin bir dille yalanladı. Geçtiğimiz ay açıklanan çerçeve anlaşma iki ülke arasındaki ticari gerilimi azaltma yolunda önemli bir adım olarak görülüyor. Yüksek teknoloji, savunma sanayi ve elektrikli araç üretimi için kritik öneme sahip olan nadir toprak elementleri küresel rekabette stratejik bir rol oynuyor. Bessent'ın son açıklamaları Washington'la Pekin arasında bu alandaki anlaşmanın çok yakında sonuçlanabileceğini gösteriyor.